Sandıktan saraya, iktidarın kılığı değişir, mantığı değişmez. Hükümet şekilleri çoğu zaman tarafsız ve teknik kavramlar gibi anlatılır. Oysa gerçekte her hükümet şekli, iktidarın ait olduğunu ve halkın bu iktidara ne kadar yaklaşabildiğini gösteren bir aynadır. İşte bu aynaya biraz muhalif, biraz da çıplak gözle bakalım. Birinci monarşi, yetkinin doğuştan geldiği rejim. Monarşide iktidar, liyakatle değil soybağıyla belirlenir. Kral, padişah ya da sultan, halkın iradesiyle değil, kaderin torpiliyle başa gelir. Mutlak monarşi, iktidarın hiçbir freninin olmadığı halidir. Hukuk, kralın iki dudağı arasındadır. Meşruti monarşi ise vitrini süslenmiş monarşidir. Parlamento vardır ama gerçek güç hala saraydadır. Halk bu sistemde yurttaş değil, tebaadır. İkinci cumhuriyet, halkın adıyla yönetilip halktan kopmak. Cumhuriyet, teoride iktidarın kaynağını halka verir. Ama pratikte her cumhuriyet gerçekten demokratik değildir. Eğer seçimler sadece meşruiyet makyajı ise, kuvvetler ayrılığı kağıt üstünde kalıyorsa, yargı ve medya iktidara bağlıysa, o zaman cumhuriyet, sandıkla gelen ama sandığı işlevsizleştiren bir rejime dönüşür. Sorulması gereken soru şudur: Cumhuriyet halk için mi, iktidar için mi var? Üçüncü parlamenter sistem, uzlaşının zor, denetimin güçlü olduğu yol. Parlamenter sistemde yürütme, yasamadan çıkar ve ona karşı sorumludur. Bu sistem, tek adamı değil, ortak aklı zorlar. Hükümeti düşürmeyi mümkün kılar. Krizlerde yavaş ama keyfiliğe karşı dirençlidir. Eleştirilen yönü istikrarsızlık olsa da, asıl rahatsız edici tarafı şudur: İktidarı paylaşmayı zorunlu kılar. Dördüncü başkanlık sistemi, seçilmiş gücün sınırsız yetkisi. Başkanlık sistemi güçlü yürütme vaadiyle gelir. Ama denge denetim mekanizmaları zayıfsa, bu sistem hızla şuna dönüşür: Gücün tek elde toplandığı, meclisin etkisizleştiği, yargının yürütmeye yaklaştığı, seçimle gelen başkan, zamanla seçimden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayan bir figüre dönüşebilir. Sandık varsa demokrasi vardır yanılgısının en tehlikeli biçimi burada ortaya çıkar. Beşinci yarı başkanlık, iki başlılık, sürekli gerilim. Yarı başkanlık, Cumhurbaşkanı ile başbakan arasında bölünmüş yürütme demektir. Kulağa denge gibi gelse de pratikte yetki kavgaları, kriz anlarında belirsizlik, güçlü olanın diğerini yutması sıkça görülür. Sistem, kişilere göre çalışır, kurallara göre değil. Son söz, hükümet şekilleri yalnızca anayasa kitaplarının konusu değildir. Onlar özgürlüğün sınırını, itaatin dozunu ve iktidarın halka ne kadar uzak durduğunu gösterir. Ve asıl mesele şudur: bir ülkeyi nasıl yönettiğiniz değil, yöneteni nasıl sınırladığınızdır.